Şimdi üç kişi dedik. Tamam mı? üç kişiyi lokantaya gidip yemek yiyorlar. Bu sefer de böyle deneyek. Lokantaya gidip yemek yiyorlar. Sodalarını içiyorlar. otuz lira hesap geliyor. Herkes tanıdık bu arada. otuz. Abi tamam mı? Şu bir on. Biri bırakıyor. Şu bir on. Biri bırakıyor. Şu bir on. Biri bırakıyor. Burada da otuz lira var şu an. Bu bir. Bu cepte. Bu adamları patron yolladıktan sonra abi hesabın has hesabın yirmi beş lira olduğunu görüyor.
beş lira veriyor.
Tamam, mevzu o. Hesap yirmi beş lira. Hı. Esra dinle. Hesap yirmi beş liraysa bu adamla ayıp olmasın her zaman gelen müşteri diye buradan beş lira alıyor abi. Tamam mı? beş lira alıyor. Bu zaten adamın kasasındaki para. Yani adamların hepsi üç kişi onar lira verdiler.
Hı hı.
Burası önemli bak. beş lirayı alıyor, çırağına veriyor. Diyor ki götür. Adamların parasını ver. Dağıt. Çırak da diyor ki beş, beş lirayı ben üç kişiye bölemem şimdi. İkisini diyor kendime alayım. İkisini kendine aldı. Birini birine verdi. Adam on lira verdi, dokuz lira vermiş oldu. Birini birine verdi. Adam on lira vermişti, dokuz lira. Birini birine verdi. Yine aynı hesap. Adamlar dokuz, dokuzar lira vermiş oldu onar liradan. Tamam mı? Yani dokuz kere üç yirmi yedi. Baba yirmi sekiz yirmi dokuz. bir lira nerede?
Bir lira nerede?
Mevzu bu işte.